Kars Kalesi'nin 1152'de yapıldığı değil. Kars Kalesi'ni Saltuklu Melik İzzettin'in işte Veziri Firuz Aka'ya yaptırdığı değil. Buradaki asıl mevzu şu. Burada kimlerin izleri var? Burada Saltukluların izi var. Burada Selçukluların izi var. Burada İlhanlıların izi var. Burada Celayirlerin izi var. Burada Akkoyunların, Karakoyunların izi var. Burada Timur'un izi var ve burada Safavi ile Osmanlı Devleti'nin ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin izi var. Normal uzunluğu tam 27 bin metre. 263 tane sadece bu civarda eski Kars olarak adlandırılan Yusuf Paşa Mahallesi'nde tescilli yapı var. Şimdi insana sormazlar mı? 27 bin metre nereye gitti? Burası 40 yıl Rusların elinde, 2 yılda Ermenilerin elinde kaldı. Bizlerin tarihçilerin ifadesiyle 40 yıllık kara günler. İşte buranın en önemli özelliği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu an bulunmuş olduğu bu topraklarda Anadolu'daki ilk hastane herkes bilir Kayseri'deki Gefer Nesibe Şifahanesi. Ne zaman ki kimdir Gefer Nesibe hemen onu söyleyeyim. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev'in kız kardeşi küçüğü. Onun yaptırmış olduğu hayır hasanatta çok elzem birisi, çok önem veren birisi yaptırmış olduğu hastane var. Ama burası tüm kayıtlarda şu Ejderha Kulesi olarak adlandırılan Kars Kalesi'nin kale görünümüne haiz olmasına sebep olan o kule 12. yüzyılın başlangıcından beri Yani yapıldığı ilk andan itibaren 1152'de yapıldı. Hemen akabinden itibaren şifahane ve hastane olarak kullanılmış. Burası taşların konuştuğu bir şehir. Taşlar konuşsa zaten söyleyecekler. Biz Anadolu'daki ilk hastanelerden biriyiz. Hatta ben iddia ediyorum ilk hastaneyiz. Buranın UNESCO'nun tanıması geçici listesine sonra asıl listesine dahil edilmesi lazım. Ama bunun öncesinde de ön planda kesinlikle şunun yapılması lazım. Bir açık resmi bağlamda açık hava müzesi. Çünkü bir tarafa bakıyorsunuz burada Evliya Çelebi'nin Kars'a gelip 13 gün kaldığında ben bir kez sabah namazını içeriye giremedim dediği o zamanki ismiyle Ulu Cami ama Ermeniler tarafından yakılıp 286 kişinin, masum kişinin katledilmesiyle ne oldu? Yağlı camiye döndü. Bu var. Sadece o mu var? Elbette ki değil. Namık Kemal'in dedesinin yanında yazmış olduğu, 12 yaşındayken yazdığı ilk şiirlerinin olduğu Namık Kemal'in evi var. Sadece o mu? Elbette ki değil. Hemen yan tarafımızda Ortodoksların en önemli kilisesi olan ve yine Osmanlı Devleti döneminde Süleyman Paşa Camisi olarak bilinen 12 Havariler Kilisesi var ki bugün cami olarak kullanılmakta. Sadece o da değil. Arka tarafta Kazım Karabekir'in köşkü var. Hemen yan tarafta Puşkin'in yıkandığı hamam var. Kanuni'nin gelip ziyaret ettiği yerler var. Bir devletin güzelliği, oradaki büyüklüğü, temizliğe verdiği önemden de gelir. Sadece şu an için ayakta kalan devasa 3 tane hamam var, köprüler var, Osmanlı Devleti'nin yaptırdığı yerler var. Serhat Farsça baş demek, hat sınır demek. Normalde burası baş sınır. Her sınır şehri gerçek mahiyetiyle Serhat değildir. İşte Kars'ın Serhat olmasının en önemli tanıklarından birisi yine arkamızda görmüş olduğunuz Kars Kalesi. Kars Kalesi o kadar olaylara şahit olmuş ki buranın sınır bekçiliğini yapmış, burayı korumuş, burayı kollamış, burayı muhafaza eylemiş. Yani muhasaralara karşı, kuşatmalara karşı bunu layıkıyla fazlasıyla yapmış. Oradaki taşların üzerinde her türlü savaşın, hani hep biz diyoruz ya, taş topla taşla Kars'ı, Bahtı Kara listesinde başta yazmışlar Kars'ı. Kars Serhat şehri olduğu için o kadar çok muhasaraya şahit olmuş ki sadece Ruslarla aramızda 12 tane büyük savaş var. Daha İran'ı saymıyorum, Timurlar döneminde olanı saymıyorum, Celayirler döneminde olanı saymıyorum, İlhanlılar döneminde olanı saymıyorum, Safavileri saymıyorum, Selçukları saymıyorum, Akkoyunlu, Karakoyunları saymıyorum. Sadece bu son dönemdekilere baksak bile Kars Kalesi'nin ehemmiyeti gözler önüne serilecektir. Toplamda burası birkaç kez maalesef yıkılmış. İlk yıkanlardan bir tanesi de elbette ki hepimiz biliyoruz Moğollar. Moğollardan sonra içeride bulunan Celal Baba Türbesi var. Onunla ilgili efsaneler de var. İşte kafasını boynunun altına alıp tekrardan savaştığına dair. Sonrasında Timurlar aynı şekilde yerle yeksan etmiş. Sonra Safaviler zamanında Osmanlı Safavi savaşlarında 1548 yılında tahrip olmuş tamamen. Ve Lala Mustafa Paşa. <coughs> Bakın Lala Mustafa Paşa sadece Kars'ta değil, Antep'ten Urfa'ya kadar, Ve Kıbrıs'ına kadar o kadar çok eserler, Erzurum'da dahil olmak üzere o kadar çok eserleri var ki 1579 yılında bugünkü halinin almasına vesile oluyor.